Merhabalar sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Uzun zaman oldu video atmayalı, evet, ama bu sürede biraz kendimizi bir şeylerde geliştirdik, bir takım şeylerle uğraştık. Fakat bundan sonra yeni videolar gelecektir diye ümit ediyoruz. Ee, bu videoyu apar topar atmamın nedeni arkadaşlar, biliyorsunuz Call of Duty Modern Warfare'nin bugün dördüncü sezon güncellemesi geldi. Ee, aslında normalde dört Haziran'da gelmesi gerekiyordu fakat Amerika'da yaşanan bir takım e, protesto olayları vesaire e, kargaşalar biliyorsunuzdur medyadan. Bu olaylardan dolayı arkadaşlar e, Activision'ın resmi Twitter hesabından yayınlanan bilgiye göre e, ileri bir tarihe, tam kesinleştirilmemiş ileri bir tarihe ertelendi güncelleme. E, öyle yazıyordu. Biz de bekledik işte. E, ayın onunda vesaire gelir diye tahmin ediyorduk. Olmadı, gelmedi. Fakat bugün sürpriz e, bir haberle güncellemenin yayınlandığını belirtti. Girdik baktık arkadaşlar. Evet, güncelleme gerçekten de bugün yayınlanmış. kırk beş gigabaytlık P C oyunun tam sürüm güncellemesi. Ee, şimdi güncelleme geldi. Çok güzel. Yeni sezonu inceledik. Harika itemler var. Ee, özellikle Battle Pass bölümünde mükemmel silahlar vesaireler var. Fakat şimdi güncelleme bitmeden önce şöyle bir problem var arkadaşlar. Güncelleme oyunun launcher'ı çok zayıf bir e, internet kapasitesiyle yüklemeyi yapıyor. Bakın şu anda yetmiş sekiz bite düştü. Bit yani bir kilobayt bile değil. yetmiş sekiz bite düştü. Bu maksimum işte iki yüz kilobayt, yüz elli kilobayta kadar çıkabiliyor. Yani internetiniz ne kadar hızlı olursa olsun bu değişmiyor. Bu kadar hızlı ilerliyor. Çünkü launcher'ın bir sorunu bu. Hatta geçen sezonki güncellemede e, Activision resmi Twitter hesabından şöyle bir açıklama yaptı. Tam olarak e, hatayı teşhis edemiyoruz fakat en kısa sürede bu sorunu çözeceğiz diye. Çünkü bayağı diğer ülkelerden, Avrupa'dan, Amerika'dan bayağı bir şikayet e, edildi bu husus açıkçası. Ee, şu anda örnek veriyorum, benim yüz megabit internet hızım var. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yüz otuz yedi kilobit internetle e, yüklemeyi yapıyor ve kırk beş gigabaytlık e, bir yükleme, bir güncelleme yüz otuz yedi kilobaytla muhtemelen bir hafta falan sürer. Reva mı bu? <laughs> Değil tabii ki. Bu sorunun çözümünü arkadaşlar bir takım yabancı kaynakları araştırdım, inceledim ve sonunda sorunun e, cevabını buldum. Yeni, güncel bir çözüm bu. Şimdi yapmamız gereken çok basit arkadaşlar. Güncelleme ilerlerken pause tuşuna basıp settings, ayarlara geliyoruz. En alt kısımda latest updates, e, en yüksek güncellemenin ve e, gelecek olan patchlerin yani yamaların en yüksek yükleme hızını buradan yüz kilobayt olarak ayarlıyorsunuz. Saniyede yüz kilobayt. Sizin internetiniz belki on megabit, yirmi megabit, yüz megabit olabilir. Fakat yüz kilobayt olarak ayarlayıp done diyoruz. Sonra tekrar play yapıp güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Şu anda yapacağı güncellemede maksimum tavan limit yüz kilobayt. Birkaç saniye içerisinde yüz kilobayta çıktığında, yani yüz kilobayt dediğim böyle doksan altı doksan yedi civarı. yüz kilobayta yakınlaştığında Ee, yine bir değişim daha yapacağız arkadaşlar. Tavan e, limit yüz kilobayttı. Şu anda elliye düştü. Launcher o kadar lagli yani. Çok fazla da yoğunluk var ilk güncelleme günü olduğu için. Şu anda seksen kilobayt dedi değil mi mesela? seksen beşe çıktı. seksen sekiz. Şu anda güncelleme yaparken hiçbir şekilde pause yapmadan, durdurmadan tekrar arkadaşlar settings'e geliyoruz. Limiti sıfırlıyoruz. Download limitini, yani limitsiz olacak. Artık internetiniz kaç e, megabit destekleyebiliyorsa ona yakın bir şey. Yaptıktan sonra arkadaşlar sıfır bit bekliyoruz. Şu anda yükselmeye başlayacak. Yükselmeye başladı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dört yüz kilobayta çıktı. Yani önceden iki yüz kilobayt, iki yüz yirmi kilobayt falan ilerliyordu. Şu an dört yüz kilobayt, beş yüz kilobayta çıktı. Daha da yükseliyor ki bu e, iki üç megabayt hızla da indirebilir. Tabii internet kapasitenize göre. Ha şöyle, şu anda yüz megabit internetiniz varsa ortalama olarak saniyede on bir, on iki, on üç megabayt hızla indir-, indirmeniz gerekiyor. Fakat evde çalışan başka birileri varsa ya da interneti ortak kullanıyorsanız yani muhtemelen size biraz da hatların yoğunluğundan dolayı standart alabileceğiniz verim altı yedi megabayttır. Fakat Launcher'ın size böyle bir şey tanımadığı için ve çok fazla yoğunluk olduğu için ortalama olarak bir buçuk iki megabit hızla rahatlıkla yükleyebilirsiniz ve yükselmeye başladı zaten. Şu anda yedi yüz elli kilobaytla ilerliyor. altı yüz seksene düştü. Bu daha da yükselecek arkadaşlar. Yani şu ana kadar bulunabilen tek çözüm bu ve e, bu bir çözüm mü? Evet, bir çözüm. Çünkü e, videoyu kaydetmeden önce denedim. E, otuz kırk kilobayt e, hızla ilerliyordu. Bu tekniği uyguladım. iki buçuk megabit hızla beş gigabaytı yükledim. Zaten kırk beş gigabayt'ta hemen hemen beş gigabayt'ını öyle yükledim. Fakat video çekmek aklıma geldiği için yani bir anda e, yüklemeyi kapattım. E, tekrar baştan size göstermek için baştan yüklemeyi çalıştırdım, başlattım. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz, yüz elli, iki yüz kilobayttan beş yüz, altı yüzlere kadar gitti. Tabii bu birkaç dakika içerisinde bir buçuk iki megabit'e kadar e, yükselecek ve yüklemenizi kesintisiz olarak devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.